Bana Türkiye'nin ruhsal haritasını, ruhsal durumunu hangi meslek grubuna bakarak, kimlere bakarak anlayabiliriz diye bir soru sorarsanız, pek çoğumuzun aklına öncelikle anneler, öncelikle siyasi liderler gelebilir. Şüphesiz onlar da önemlidir. Fakat benim için bu sorunun cevabı öğretmenlerdir. Öğretmenlere baktığınızda Türkiye'nin de haritasını görürsünüz. Türkiye'nin ruhsal haritasını görürsünüz. Bunu söylerken kastım şu değil, öğretmenin öğrenciye yaklaşımı, pedagojik formasyonu, mesleki yetkinliği, yeterliliği, öğrencilere nasıl yaklaştığı. Bunlar ayrı bir disiplinin konusu. Bunlar pedagojinin konusu. Ben yeni bir şey söylüyorum, başka bir şey söylüyorum. Öğretmenin ruhsal sağlığından bahsediyorum, öğretmenin ruhsallığından bahsediyorum, öğretmenin duygu durumundan bahsediyorum. Malum zor bir görevi yerine getiriyorlar, zor bir işle uğraşıyorlar. Toplumun tüm katmanlarından her birimizin çocuklarıyla ilgileniyorlar. Bunu yaparken kendi bireysel dünyalarında, kendi ilişki dünyalarında, kendi bireysel yolculuklarında her birimiz gibi onların da açmazları var, her birimiz gibi onların da kaygıları var. Onlar da depresyona giriyorlar, onlar da ilişki problemleri yaşıyorlar, boşanıyorlar. Dolayısıyla öğretmenin ruh sağlığı diye bizim ayrı bir derdimizin olması gerektiği, bunu toplumsal olarak çok önemsememiz gerektiğini düşünüyorum. Zira biz bir öğretmene dokunuruz, bir öğretmen yüzlerce öğrenciye dokunur. Herkes bu noktada biraz elini taşın altına koymalı ve bence gerçekten öğretmenin ruh sağlığı diye hepimizin dert edinmesi gereken bir konu olmalı. Ben bununla ilgili kendi adıma kurucusu olduğum İzan Psikoloji'de bir çalışma başlattım. Tamamı bu konuya özel olarak eğitilmiş güçlü bir ekiple, psikolog arkadaşlarımla öğretmenlerin ruh sağlığına dönük, öğretmenlere dokunacak olan bir proje geliştirdik. Merkezimizde öğretmenlere yüzde yetmiş beş indirimli online terapi hizmetini başlatıyoruz. Ben buradan bunun fitilini ateşliyorum. Öğretmene dokunuyoruz, öğretmene temas ediyoruz. Sonrasına dair güzel beklentilerimiz var, güzel umutlarımız var. Projenin büyümesini istiyoruz. Topluma bir kamu yararı sağlamasını istiyoruz. Toplum adına güzel bir şeye vesile olmasını istiyoruz. Tüm öğretmen arkadaşlarım herhangi bir ekonomik kaygı hissetmeden bu projeden yararlanabilirler. İzan Psikoloji olarak biz gereğini yaptık. Tüm öğretmen arkadaşlarımı bekliyorum.